Ne demek yanıldıklarını varsayalım? Neden tanıklık yapıyorlar ki?
Yanılamazlar mı?
Ne demek şimdi bu? Orada herkes vicdanıyla baş başa.
Onlar da insan ve insanlar yanılabilir, öyle değil mi?
Hayır, hiç sanmıyorum.
Evet, sanıyorsun.
Bak, böyle bir iddia çok saçma. Bilimsel hiçbir yönü yok bunun.
Haklısın, yok.
Pekala, biz konumuza dönelim. İhtiyarın göğsünde bulunan sustalıya ne diyorsun ha?
Ee, bir dakika, konuşmayanlar var. E, sırayı takip etsek.
Nasıl olsa konuşurlar. Bir şey anlatmaya çalışıyorum ben. Çocuğun da kendisine ait olduğunu itiraf ettiği bıçak hakkında ne diyeceksiniz? Bundan bahsedelim ha?
Tamam, bahsedelim. Bıçağı isteyip inceleyelim. Bunu çok isterim Sayın Başkan.
Onu hepimiz gördük. Tekrar görmenin ne anlamı var ki?
Jüri üyelerinin delilleri görme hakkı vardır.
Bıçağı getirebilir misiniz?
Bıçak mı?
Evet, sağ ol.
Tamam.
Cinayet aletinin o bıçak olması güçlü bir delil, öyle değil mi beyler?
Elbette.
Güzel. Gelin şimdi olayları tek tek ele alalım. bir. Çocuk cinayet gecesi babası tarafından dövüldükten sonra saat sekizde evden çıktığını itiraf etti.
Yo yo yo, dövülmek kelimesini kullanmadı. Yumruklanmak dedi. Yumruklanmak ve dövülmek farklı şeylerdir.
Babası tarafından yumruklandı diyelim. iki. Doğruca çevredeki dükkanlardan birine gitti ve o şeyi ve neydi adı?
Sustalı bıçak.
E, sustalı bıçağı aldı. Bu sıradan bir bıçak değildi. Son derece tuhaf işlemeli bir sapı vardı. Dükkandaki tezgahtar ona bu bıçağın bir eşinin daha bulunmadığını söylemişti, öyle değil mi? üç. Saat sekiz kırk beş sularında arka sokaklarda arkadaşlarıyla karşılaştı.
Doğru.
Kesinlikle.
Bir saat sonra onlarla sohbet edip dokuz kırk beşte onlardan ayrıldı. Arkadaşları o bıçağı görmüştü. dört. İfade veren gençler cinayet aleti olarak o bıçağı gösterdiler, öyle değil mi? beş. Eve saat on sularında döndü. Bundan sonrası savcının anlattıklarına dayalı. Gencin ifadesi bununla çelişiyor. O on bir buçuğa kadar sinemada olduğunu iddia ediyor. Eve üçü on geçe döndüğünü, babasının cesedini gördüğünü ve tutuklandığını söylüyor.
Dedektiflerin kendisini merdivenleri çıkarken tutukladıklarını da iddia ediyor.
Peki bıçağa ne oldu? Gence göre bıçak on bir otuzla üç on saatleri arasında cebindeki delikten kayıp düşmüş. Bıçağını bir daha hiç görmemiş. İşte masal burada başlıyor. Bence bu genç o gece kesinlikle sinemaya gitmedi. on bir buçukta evden çıktığını gören de yok. Sinemadakiler de onu görmemişler. Dahası izlediğini söylediği filmlerin adını bile hatırlamıyor. Bence olanlar şöyle. Genç evde kaldı. Babasıyla yine tartıştılar. Onu bıçakladı ve saat on iki on geçe evden çıktı. Bıçaktaki parmak izlerini temizlemeyi de unutmadı. Sakın bana bu bıçağın cebindeki delikten düştüğünü ve birilerinin onu bulup doğru gencin evine giderek babasını bıçakladığına inandığınızı söylemeyin.
Sadece çocuğun bıçağını düşürmüş olabileceğini ve bir başkasının benzer bir bıçakla babasını öldürmüş olabileceğini söylüyorum.
Bıçağı inceleyin o zaman. Sıra dışı bir bıçak bu. Böylesini hiç görmemiştim. Bunu satan tezgahtar da aynı şeyi söylüyor. Bizden muhteşem bir benzerliğe inanmamızı beklemeyin bayım.
Böyle bir benzerlik mümkün olabilir diyorum.
Bence böyle bir şey olamaz.
Oh, İnanılır gibi değil abi. Aynı bıçak değil mi?
Aman Allah'ım.
Gerçekten.
Nereden aldın bunu?
Geçen gece biraz yürüyüş yaptım. O mahalleye de uğradım. Çocuğun evinin iki sokak ötesinde bir dükkandan aldım bunu. Fiyatı altı dolardı.
Sustalı bıçak taşımak yasalara aykırıdır.
Doğru, yasaları çiğnedim.
Numarandan çok etkilendim doğrusu. Ama bu neyi kanıtlıyor söylesene. Bunun gibi on bıçak olsa ne değişir ki?
Belki vardır.
Bunun anlamı ne? Tut ki ben de aynı bıçaktan aldım. Yeni bir çağa mı gireceğiz?
Yani şimdi sen cinayeti başka birinin benzer bir bıçakla işlediğini mi söylüyorsun ha?
Milyonda bir ihtimal.
Ama bu mümkün.
Ama inandırıcı değil.
Pekala beyler, lütfen oturalım. Ayakta durmakla bir şey çözemeyiz.
Gencin bıçağının aynını bulması gerçekten çok ilginç.
Ne ilginç bunun ha? İlginçmiş.
Bilmem, bana biraz ilginç geldi.
Burada on bir kişi suçlu olduğunu düşünüyor.
Doğru. Nereye varacağını sanıyorsun? Kimsenin fikrini değiştiremezsin. İnadını sürdürüp mahkemeyi tekrarlatsan bile o çocuğun suçlu bulunacağından eminim.